Bozmayın burada.
Arkadaşım ampul diyecekti, lafını kestiniz.
Evet. Hanımefendi başka bir soruya geçelim lütfen. Bu arkadaşların içerisinde olmuyor yani ciddi konuşma görüyorsunuz. Her şeyi çarpıtıyorlar yani.
Hanımefendi.
Zaten Türkçe'de lastik gibi yani. Koyun mu diyorum. Adam yanlış anlıyor. Halbuki elimdeki çayı koyun mu diyorum. Geçireyim mi diyorum. Kapıya kadar geçirmek istiyorum ama adam üstüne alınıyor yani.
Peki az önceki neydi?
Geçen röportajlarda sorduğunuz sorulardan sorsanız hanımefendi.
Ha?
Bir günlüğüne falan.
Ya arkadaşlar lütfen akıl vermenize akıla ihtiyacınız var hanımefendi.
Ha, peki.
Akıla ihtiyacınız varsa elinizdeki
Yok yok.
Evet.
mikrofon ne geziyor ya?
Yani ya aklınızı başınıza alın ya da bizim akılsız başınızı gövdenizden alın.
Tamam Deniz sen çekil. Arkadaşlar bölmeyin lütfen. Bak montaj işini ben bilirim. Kat montaj atıyor arabana. Devam edin hanımefendi.
Bir günlüğüne kadın olsaydınız ne yapardınız?
Vallahi kolsuzlara ve
İlk müşterim benim.
yetimlere bir gün mutluluk olurdum yani. Askere falan giderdim yani, anladınız mı? Yani o detayları veremiyorum tabii ki de. Yani bir gün herkesi mutlu ederdim. Galiba o gün cenneti garantilerdim yani. Sevap point içinde sevap point kasardım yani.
Maşallah maşallah.
Peki ücretli mi ücretsiz mi?
Ücretsiz oğlum, bedava ama.
Ne diyorsun?
O şimdi asker misali.
Allah'ım dualarımı kabul et.
Tövbe estağfurullah.
Yani 10 tane olsa birini de sana vermem yani Deniz lütfen. Hanımefendi tekrardan devam edelim. Şöyle bak herkes beni izliyor.
Masal kahramanı olsaydınız
Sesinizi tam alamadım.
ne olurdunuz?
Bir masal.
Bir daha.